Beraber ses çıkarmaya çalışıyoruz. Aslında tepkilerimizi ortaya koymaya çalışıyoruz. Bu anlamda sizlerin tabii ki önemli ta- takip, beğeni, yorum, abonelik, e, yayınları paylaşım son derece önemli. Ne kadar çok kişiye ulaşırsak o kadar çok e, siyasetin yönünü de kendimize çevirmiş oluruz arkadaşlar. Tekrar hoş geldiniz. Şimdi Özgür Bey, sizin attığınız tweetler var bugün yine. Ee, birkaç konu başlığımız var önemli. Ee, örneğin işte Bağkurlular E Y T'li olabilir mi? E, staj sonrası E Y T'li olabilir misiniz? Nasıl olursunuz? Bu iki bin yirmi dört iki bin yirmi beş ile ilgili e, yasal düzenleme yapılacak mı? Nasıl bir yasal düzenleme yapılacak? Çok büyük bir merak konusu yine. E, yayınımızda bunlara değineceğiz. Vergi affı çıkar mı? Bekleyenler çok. Özgür Bey bu konuda e, sorulara boğanlar çok. E, bu konuyu da değerlendireceğiz ve sizin sorularınıza da yanıt vermeye çalışacağız yayın süresince. Sizler de yazınız lütfen. Şimdi e, vergi affından başlayalım isterseniz Özgür Bey. Çünkü bu da çok merak edilen ve sorulan bir soru. Vergi affı gelecek mi diye. E, siz de bununla ilgili bir tweet atmıştınız. Hemen oradan başlıyorum. E, ben hızlıca girelim. Şimdi e, diyorsunuz ki attığınız tweette e, vergi yapılandırılması bir vergi affı değildir. Yani aslında e, vergiyi silmiyorlar demek istiyorsunuz sanırım. E, vergi yapılandırmasında ana para borç sabit kalır, gecikme faizinin bir kısmı silinir ve borç taksitlenir. Vergi yapılandırması öncesinde maliye sıkı bir tahsilat süreci izler. Bankada parası olanın, evi arabası olanın borcuna karşı banka blokesi, taşıt ve gayrimenkullere e-haciz gibi uygulamalarla ödenmeyen vergileri tahsil eder. Maliyenin tüm çabasına rağmen tahsil edemediği, tahsil etmesinin çok zor olduğu kalan alacakları için vergi yapılandırması yapar diyor Özgür Bey. Maliye son birkaç aydır vergi tahsilatı konusunda çok ciddi çalışmalar yapıyor. Tahsil edebilmesi mümkün olan ödenmemiş vergi alacaklarını tahsil edecek, sonrasında vergi yapılandırması çıkartacaktır diye düşünüyorum diyor Özgür Bey. E, bu ara hani vergi affı, vergi yapılandırması inşallah çıkar da e, çok böyle hakikaten hükümet yükleniyor yani vergilere daha çok, daha çok, daha çok almak için. E, buyurun sizin yorumlarınızı dinleyelim.
E şimdi Türkiye'de esnaf ve işverenlerin vergi borçları var, sigorta prim borçları var, bağkur borçları var insanların ve devlet sanki bu borçları tahsil etmiyor, etmiyormuş gibi bir hamle yapıyor. Sonrasında da böyle bir af çıkartıp bu borcu siliyormuş gibi toplumda yanlış bir e, bilgi var.
Evet.
Bir kişinin esnafsa, işverense, borcu varsa şayet devlet o kişinin peşini bırakmaz.
Borcuna karşılık o kişinin bakın arabası varsa, evi varsa, arsası varsa, taşınmazı varsa, bankada parası varsa hemen e-haciz uygular. Yani o kişilerin bankada küçük bir parası olsa dahi onu da bloke eder. Ve bu paraları tahsil etme yoluna gider. Yani bizim devletimiz vergi tahsil etme konusunda çok yavaş. Belli bir süre geçince de vergi affı çıkartıyor, insanları kurtarıyor gibi düşünce son derece yanlış. Doğru değil.
Evet.
Şimdi malı mülkü olan kişilerin esnaf, işte bakın kredi kartı ya alışveriş yapıyorsunuz. O kredi kartıyla alışverişler sonrası oradaki hesaptaki paraya dahi bloke koyuyor. Yani o işletmenin kendi parası olmayan e, paraya dahi bloke koyuyor. Bu nedenle hızlı bir şekilde tahsilat yapmaya çalışıyor. Çok rahatsız ediyor. Haklı olarak devlet bunu yapmalı. Vergi e, alacaklarını tahsil etme yolunda. Ama diyelim ki yani küçük esnaf ya da orta halli artık ödeyecek gücü kalmamış. Malı yok, mülkü yok, yanında çalışanların maaşlarını zor yatırıyor. Onların maaşlarını dahi ödemek için banka hesabına parayı koyduğunda o bile bloke oluyorsa e, bu durumda artık ödeme imkanı yok. Yani o kişiler tamam ya batacaklar ya da esnaflığına devam edecekler. Bu kişilerle ilgili de vergi yapılandırılması çıkıyor. Halk dilinde vergi affı diyorlar. Bu bir af maf değil.
Değil.
Vergi affı diye bir şey yok. Sadece dediğimiz gibi ödenmeyen ana para borcunun üstüne faizi de silmiyor. Faizinin bir kısmını silerek borcu yapılandırıyor, taksitlendiriyor. Taksit taksit bu kişiler ödeyebiliyor. Yoksa borç e, kar topu gibi artmaya devam ediyor. Hiç ödenemez hale geliyor. Bakın vergi yapılandırması çıktığında devlet artık alam- alamadığı, alamayacağı borç için yapılandırma yapıp onları da tahsil yoluna gidiyor. Ne alırsam artık kârdır diyor. Çünkü o kişilerde artık alacak hiçbir şey kalmamış. Bu durumda da e, o kişiler de en azından taksit taksit ödeyebiliyorlar borçlarını ve yapılandırmayı bekleyen de çok kişi var. E, yapılandırma çıkar mı diye çok kişi bana yazıyor. Vergi yapılandırması çıkar. Ancak biraz önce söylediğim gibi şu anda Maliye Bakanlığı sıkı bir tahsilat politikası izliyor. Bir kişinin malı, mülkü ne var ne yok o kişilerin borçları varsa e-haciz uygulamalarıyla onlara el koyuyor. Vergisini tahsil etmeye çalışıyor. Dediğim gibi artık alınamayacak o vergi borcunun tahsil edilmesi çok imkansız bir duruma düştüğünde de en azından ben bunu taksitlendirmeye götüreyim diyor. En azından alamayacağım parayı da taksit taksit alayım yine diyor. Bakın onun üzerine de yine faiz de koyarak. Şimdi bu yanlış bir uygulama.
Evet, peki.
Bence yanlış bir uygulama değil. Yani çünkü işletmeler zaten batma noktasına gelmiş işletmeler. Ödemeyi yapamıyor, edemiyor. Bu ekonomik krizde sadece emeklinin, ücretlinin işi zor değil. Esnafın, küçük esnafın da işi zor.
Tabii ki öyle. Peki Özgür Bey, mesela Yapılandırma yaptılar, işte taksitlendirme yaptılar diyelim ama, e, bir noktada o taksidi de ödeyemedi.
İşverenlerin de işi zor.
O zaman ne oluyor?
Taksini ödeyemezse şayet yine malı, mülkü bir şey varsa taksitlendirme bozulduktan sonra devlet gördüğü paraya hemen e-haciz uygulamaya devam ediyor.
E, yoksa mesela malı mülkü de yoksa?
Malı mülkü de yoksa o borç,
Adam sıfırlanmışsa ne olacak yani? Hani faiz mi işte, ne yapıyor?
borç, borç, borç artmaya devam ediyor. O kişi bakın bankayı kullanamıyor artık. Üzerine araba alamıyor, ev alamıyor, banka kullanamıyor. Hiçbir hamle yapamaz hale geliyor. Yani o durumda devletin de yapacağı bir şey yok, o kişinin de yapacağı bir şey yok.
Kıpırdayamaz hale.
O kişi batmış oluyor zaten.
Ay çok kötü ama tekrar da ayağa kalk.
Ha, o borç mesela o borç peki hiç ödeyemedi, ödeyemedi. O borç siliniyor mu? Kayıp mı oluyor o borç? Hayır. O kişi hayatını kaybettiğinde eşine ve çocuklarına miras olarak o borç kalmaya devam ediyor.
Ha, borç miras da kalıyor, vergi borcu.
Tabii ki. Onun için de süresi içerisinde birkaç ay içinde o kişi hayatını kaybettiğinde eşi ve çocuklarının reddi miras davası açması gerekiyor. Yoksa borç eşine ve çocuklarına da kalıyor.
Ama
Yani devlet devlet hiç kimsenin borcunu borcunu hiç kimsenin demeyeyim de yanlış olmasın.
Evet. Borç, vergi borcunu sildiği var.
Devlet borç, <laughs> devlet borç silmez.
Siliyor. <chuckles> Siliyor Özgür Bey yani.
Yani yan, yandaş şirketlerin silindiğine şahit olduk maalesef.
Yani hem de trilyonluk vergi borçları silindi ama işte böyle vatandaşın, e, esnafın tepesine, e, biniyorlar vallahi küçücük borç bile olsa.
Ha, yapılandırma çıkar mı? Yapılandırma bence iki bin yirmi beş yılının e, herhalde ortalarına kalmış durumda. Ben iki bin yirmi dört yılı sonu ya da iki bin yirmi beş yılı başında bekliyorum. E, iki bin yirmi dördün ikinci döneminden sonra artık dediğim gibi devlet tüm imkanlarını e, kullanıp parayı da tahsil edemiyorsa yapılandırma dışında başka bir seçeneği kalmaz.
Evet, peki. Ama o borç da miras olarak kalırmış, bu da önemliydi. Teşekkür ediyoruz Özgür Bey. Şimdi, e, yine